Beni şey, e, niçin buraya kadar çağırdınız? Klip. Ha pardon, ben bugün unutkan günümdeyim. Biz de sakar günümüzdeyiz. Buradan gelene kadar topuklu ayakkabımın topuğunu kırdım. Hmm, ağlayacağım. En sevdiğimi giymiştim bir de ya. <laughs> Geçmiş olsun. Aa, sana bir şey oldu mu? Peki ayağını falan burktun mu? Hayır. Ya siz benim en yakın dostlarımsınız. Ben şarkıcıyım, siz de asistanımsınız. Yani emin misiniz? Yani nasıl diyeyim? Birinci sınıftan beri sizinleyiz yani. Ama böyle oldu. O yüzden bana bu kadar samimisiniz ve benim için, sizin için çok özel konuşmuyoruz arkadaş, en yakın arkadaşım, pardon, ee, hanımefendi yani. Hayır öyle deme. Ben senin en yakın arkadaşınım. Biz de seni, bizi unutmadın mı? Bizi unuttu. Hayır yani. Toplu için işte ya, ne yapacağımı bilmiyorum. Çok heyecanlıyım. Klip ilk defa açıktayız. Bir de hem üşüyorum. Ben çay koyayım sana. Koy. Çok güzel olur. Çok il koyar mısın lütfen? Ee, çay var zaten. Şimdi koymayacağım. Aa varmış, yeni fark ediyorum. Aa, çay içmeden önce listedekilerimize bakayım. Hmm, çay içme var. Yani çay içmeyi yazmıyor da daha e, şarkıcıyı rahatlatma yazıyordu. Yani sizi rahat tutmalıyız. Evet. Sizi rahatlatalım. Ben rahatladım. Hadi artık elbiseye geçelim. Çünkü en sevdiğim şey o da. Tamam o zaman elbiseye geçebiliriz. İlk önce e, şu eteği giyelim. Tamam. Ben karar verdim. Klibimde bu eteği giymek istiyorum. Yani olur mu? Niye olmayasın yani? Tabii ki de olur. Ee, bunu giyin siz. Tamam, ben bunu deneyip geliyorum o zaman. Hı, tamam, hemen deneyip geliyorum. Ben geldim. Nasılım? Çok güzelsin inan. Var ya, senin yanında olmak isterdim. Ne kadar şanslısın. Evet, çok şanslısın. Çok şanslısın. Çok çok. Şimdi sırada ne var? Sırada bizim en sevdiğimiz, daha doğrusu benim değil de ben en çok liste okumayı seviyorum. Hadi kızlar gevezelik etmeyin lütfen. Ben çok heyecanlıyım. Tamam, sırada makyaj var. En sevdiğimiz. Evet. Ben bu sefer fön çekmek istiyorum. Geçen klipte sen çekmiştin fönü, şimdi ben çekeceğim. Tamam o zaman.
Ups. İşte çok güzel. Bir saat sonra. Bitti. Artık bitti değil mi? Bitti bitti. Nihayet. Sırada makyaj. Hop, sana ne oluyor? Ben yapacağım makyajı. Hmm, şu kalemi seçtik biz sizin gözlerinize uyumlu diye de. Nasıl olur? Şu kalem. Rengi. Ee, olur. Niye olmayasın? Oo, ne kadar gürültü var. Ee, sanırım buraya şey yapıyorlar. Ee, ne yapıyorlar? Suluyorlar. Çok ses var. Sulama aracı. Hmm. Hadi artık biz makyajımıza geçelim. Olamaz. Baş belası şey geldi. Yani burayı da mı sulayacaklar şimdi? Arabalarla geliyorlar. Of, geldiler, gördüm şu yokuştan. Hmm, biz en iyisi şu makyaja devam edelim. Of. Ee, makyaj işte. Olamaz. Ee, buralara yapalım. Kaşlarınızın tam şuralar. Diğer tarafımıza da yapalım. Ups. Tamam, yaptık oraya. Gerek. Şey, şunu kalemi koyalım. Ee, şimdi ne yapsak? Listeye baksak diyorum ben. Uy, yerim ben seni. Yemesen daha iyi olur. Hmm, sırada klip var. Klip mi? Ben klibe hazır değilim. Çok üşüyorum. Çok rüzgarlı bir yerdeyiz. Mike çağıralım o zaman. Bir de benim yani sizin karnınız acıktı tahmin edeyim. Evet, karnım acıktı. O yüzden ben kek var efendim. Kek yiyin. Hmm, lezzet. Siz de yiyeceksiniz ama. Tamam. Hayır, biz yemeyeceğiz. Sizin bu. Ne yapıyorsun? Sanki biz mi şarkıcıyız? Kızlar lütfen. Ne dedim ben? Ne dedin? Ah, sanki ben sizden büyükmüşüm. Bana hizmet ediyormuş gibi davranmayın lütfen. Benimle yemek yer misiniz eski günlerdeki gibi? Tamam. Ee, şey... Olur. Madem o zaman tamam, yeriz. O zaman ben kekleri alayım. Bu arada Mike'ı çağırır mısınız biriniz? Ben çağırırım. Ben görevliyim bunlarda. Sakın! Bir daha benim görevimi almayın kızlar. Biz ne aldık mı? Ben senin görevini mi aldım? Bilmem. Bilmezsen niye bizi suçluyorsun? Çok ayıp. Neyse Mike. Mike. Geldim efendim. Hırka mıydı? Doğru tahmin etmişim.
<laughs> Ben ben gittim. Bu rüzgardan ayakta duramıyorum. Buyurun efendim. Çok teşekkür ederim. Dur ben, ben size yardım edeyim. Öf. Hatta bu bile uçuyor. Bayrak gibi. Hmm. Tamamdır. Oh, çok teşekkür ederim Mike. Ne demek efendim, ben gideyim. Denge çubuğunu da getir. Denge çubuğu? Ha tamam. Getiriyorum. Şansımıza bak, kolay yerdeymiş. Bununla mı? Bunda mı yürüyeceksiniz? Bunda mı yürüyeceğim? Ben sana dedim daha kalınını bulalım Elizabeth. Demedin. Ben dedim sana. Ben dedim. Ben dedim. Sen tavşansın. Ne anlarsın? Yani ım, çubuğun üstünde hop hop zıplayacağını mı zannediyorsun? Evet. Ben biz tavşanlar öyleyizdir. Bak hop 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 hop. Düştüm. Yani ben düşmezdim normalde de yani. Ben zaten cambazım. Hı hı. Neyse ben gideyim. Kızlar tartışmayın. Neyse ben bunda yürüyüm, yürürüm ya. Merak etmeyin. Yürürüm değil mi? Kendime bir sormalıyım.